Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Elif Eflin ve
Kerem Arda Yıldırım kanalına hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eflin için bir şaka yapacağız.
Ortak kanal değil de arkadaşlar bu. İkimiz beraber olduk arkadaş.
İki kanalla birlikte birleştik ve bir video çekeceğiz.
Evet.
Biz kuzen şeyleriz, kanallarız. O nedenle başlayalım. Sulu bir şaka yapacağız arkadaşlar. Bakalım siz de beğenecek misiniz?
Arkadaşlar bu arada Eflin'i yapıyoruz. Eflin ama haberi olmamalıdan bundan.
Evet, bundan haberi olmamalı.
Eğer siz
Aramızda hiçbir kaçak olmamalı. Evet, başlayalım o zaman. Sen suyu ayarla.
tamam.
Hadi. Eflin! Efendim? Eflin, bak şimdi şöyle olacak. Demek öyle. Hı. Ben ona yapacağımı biliyorum.
Tamam. Ya Eflin su içecektim. Bu çok pis kokuyor ya. Şu bilgisayarı kaldıralım diye kokla.
Ya şu bilgisayarı bir kaldır ya. Hep bilgisayar, hep bilgisayar.
Evet. Bu arada yeni video çekeceğiz. Ona önceden bir video çekmek için ayarlayacağız. O sıra sana da soracağız videomuzu o yüzden.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bu kamerada Eflin, kamerada videodan çekmeden önce planlarımız için.
Evet, Eflin.
Evet. Bir kokla bakalım nasılmış.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Önce sen kokla.
Ben de kokladım.
Hı.
Çok pis kokuyor.
Bu arada birincisinde kafamı çekmeye çalışırken bir anda ikincisini yaptı.
Dırırım.
Kim buna haber verdi? Sen mi Elif?
Yok canım, ben hiç kaçak ben. Yok canım.
Tam uyumlusunuz ha bildiğin. Ama Eflin, bunun ikinci videosu da var. Sana bomba bir şaka yapacağım, unutma.
Bana nereye yapıyoruz? Ablama yapalım.
Niye hep sana?
<laughs> Ben kaçıyorum.
Bu sefer savaşı sen başlattırdın. Ben başlattıracağım.
Aha, sen yapınca ne olacaktı?
Bakalım.
Arkadaşlar ben şu suyu alayım yoksa kavga çıkaracak. Arkadaşlar ben casusluk yaptım, evet itiraf ediyorum.
Sendin değil mi?
Evet bendim.
Sana bir şaka yapmak için hazırlanacağım.
Sus! Sus bakayım.
Kerem Arda Yıldırım kanalında yazın arkadaşlar. Şaka yapmamı istiyorsanız evet yap yazın.
Arkadaşlar benim de yapmamı istiyorsanız Elif Eflin kanalına yazın. Bir şey söyleyeceğim ya, sen büyüklerine nasıl böyle konuşuyorsun bir kere sen ben sana.
Bir dondursana, bir dondur. Açtı mı? Az önce ben tuvaletimi yapıp geldim arkadaşlar. Evet.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya.
Aa, daha bir şey yapmayı bile beceremiyor.
Hayda.
Ver şunu.
Hayır, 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 hayır. Bir şey.
Neyse arkadaşlar bitti.
Hayda. Nerf bozulmuş.
Neyse hadi hadi ama artık.
Tamam, kapat.
3.
Ama sen bir görürsün.